Bir şampanya mantarı ve bir felaketin başlangıcı. Şampanya mantarının kristal avizeye çarpmasıyla keskin bir parça hızla aşağıya fırladı. Camda ince çatlaklar örümcek ağı gibi yayılırken etraftaki turistler hala kahkahalar içinde kutlama yapıyor, yaklaşan felaketi fark etmiyorlardı. Bu sırada tüm sergi platformunu tutan vidalar yavaş yavaş gevşemeye başladı. Kalabalığın ortasında bir kadın aniden huzursuzluk hissetti. Bir şeylerin ters gittiğini sezdi. Başını kaldırıp etrafına baktı. Tam o anda altlarındaki cam bir anda kırıldı. İnsanlar çığlıklar içinde boşluğa düşerken bir adam demir bir plakaya tutunmayı başardı. Lisa korkuyla elini uzattı ama yetişemedi. Adam karanlık boşluğa savruldu. Hayatta kalanlar panikle acil çıkışa koşarken duvarlardan biri gürültüyle çöktü ve birçok turisti yutacak kadar büyük bir enkaz oluşturdu. Kaçış yolu kalmayınca herkes asansöre yöneldi. Ancak tam o sırada kibirli bir iş insanı Lisa'yı itip kenara savurdu. Kendini asansöre zorla attı. Zaten kapasitesini aşan asansör birkaç saniye içinde sarsıldı. Ardından halat koptu ve her şey sessizliğe gömüldü.